Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte haftanın kapanışı, yılın kapanışı. Normalde katıl üyesi halka arz, katıl üyesi yeni halka arz üyeliğine yaptığımız video bugün haftada 2 gün olacak. Herkes açık şekilde yapıyorum. Son halka arzların derinlik, kademe aracı kurum dağılımları üzerine konuşacağız. Kendi fikrimizi ufak da olsa söyleyeceğiz değerli arkadaşlar. Öncelikle analize videoya başlamadan önce şunu söyleyeyim. İzleyicilerimizin çoğu, yani %70'i abone değil kanalımıza. Yani lütfen abone olun. Hem bize moral motivasyon olsun. Bir getirisi yok. Moral motivasyon olsun arkadaşlar. Abone olun. İsteyen zili açsın ki attığımız her videodan haberiniz olsun. İkincisi Twitter, Instagram hesaplarımız canlıda. Twitter'dan bizleri takip edebilirsiniz. Üçüncüsü aşağıya arkadaşlar Midas Yatırım'ın linkini bıraktım. Neden bıraktım? Çünkü 2 ay daha komisyonsuz hisse senedi alım satımı uzatıldı. Gün içinde devamlı bir al sat yapıyorsanız Midas'ı kullanabilirsiniz. Aşağıdaki linke tıklayın lütfen. Aynı zamanda elinizdeki hisselerin hedef fiyatları, bildiğiniz birçok analistin de model portföylerini bedava şekilde erişebilirsiniz. Nerede? Aşağıdaki linkteki Midas Yatırım'da arkadaşlar. Linke tıklamak da bedava. Haydi gelin başlayalım. Evet. Platform turizme baktığımız vakit değerli arkadaşlar, Peletur tabanlardan sonra kendine geldi. Yatay bir banda girdi gibi görünüyor. 14-17 aralığı şu an için iyi gibi duruyor platform turizm tarafında. Katıl üyesi tarafında söylediklerimiz ufak ufak oluyor. Tahta dolulu güzel. Düşeni alırız diyen bir niyet var. Bugün özellikle iş yatırım almış. Anadolu Oya kalmış. Ziraat, Garanti ve Yapı Kredi satmış arkadaşlar. Başladığı günden itibaren şöyle bir bakarsak en fazla iş yatırımda vardı. Hala 17.8 lira maliyeti iş yatırımda görünmekte. İş yatırım düştükçe alıyor. Durum bu. Biraz dengelenip sonra tekrar yukarı yönlü bir hareket yapabilir. Ahgaz'da katılıdaki videomuzda demiştik yani artık buralar yeterli gibisinden tam cevabını verdi orada ama tahta doluluğu güzel arkadaşlar. Satanı alıyorlar. Bu kadar büyük bir tahta olması beni biraz tedirgin etmişti ama beklentinin üzerinde bir performans verdiğini söyleyebilirim. Ahlatçı QNB Deniz üçlüsü almış. İş Ziraat Vakıf üçlüsü satmış arkadaşlar. Şöyle bir gelsin.
İş yatırımda en fazla var 97 lira maliyeti, şu an 90'da yaklaşık 14-15 milyon TL zararda iş yatırımda elinde olanlar, düştükçe almak zorunda kalacaklar. Görüntü ona gösteriyor bilginize, ama biraz kol kesen de var bugün. Ahlatçı'da yani biraz izlemekte fayda var arkadaşlar, onu söyleyeyim. TERA bugün de tavan. Diyecek bir şey var mı? Yok. Artık Cuma'ya kadar tavan beklediğimizi söylemiştik. Yani önümüzdeki haftada Söke'nin talep toplamasına kadar yine iyi gidebilir. 191 bin lot satılmış. Çok bir şey satılmamış. Marbaş, Tacirler, A1 Kapital, Piramit. Ne var ne yok işte almışlar. En fazla Marbaş'ın elinde var 16 lira maliyetle, kağıt 19'da. Hemen bir satış gerçekleştireceğini düşünmüyorum. Tatmin edici bir kar olduğunu onun için düşünmüyorum değerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tera'dan sonra platforma bakmıştık. Birikim varlığa şöyle bir bakalım. Birikim varlıkta ne demiştik? Katıl üyesi arkadaşlar da yazabilir. Sattıysanız bulaşmayın. Elinizde hala tutuyorsanız da tedirgin olun, bekleyin şekli. Yani tedirgin olun derken temkinli olun. Daha doğrusu temkinli olun diye söylemiştik. Bugün taban yapmış. 233 bin lot çok güçlü bir taban mı? Hayır değil ama Deniz, Alnus, Tacirler ve Tilki yatırım satmış. Yapı Kredi, Ziraat, Garanti tarafı biraz almak istemiş ama taban yapmış. Dediğim gibi satıldıysa daha bulaşılmasına çok gerek olmayan bir hisse. Özsu'ya bakalım. Özsu 17'lerde. Biz burada açıkçası bir 18,5-19,5 aralığı yeterli olur diyorduk ama 17'lere kadar sarktı. Biraz fazla sarktı. Tahta doluluğu da kapanışa göre çok çok dolu bir tahta diyemem. Elinde yukarıdan kalanlar buralardan böyle ufak ufak, ben olsaydım ufak ufak değerlendirirdim. YTD benim fikrimdir. Kimler almış? Ziraat Halk Garanti üçlüsü almış. Vakıf Ak TEP satıyor arkadaşlar. 2023 balık sezonuna kadar mantıklı olabilir gibi duruyor. Sanika'ya bakalım. Sanika uzun bir süre sabır isteyen törpülerden. Sanika yeni bir dip yapıyor sanki kendince. 30'lar. Tahta doluluğu idare eder. Düştükçe alırız diyor. Tahtanın niyeti o. Her kademede bir alım satım olmuş. Bu da güzel. A1 Kapital Vakıf Info üçlüsü almış. Garanti ve Tilki yatırım satmış arkadaşlar. Şöyle Sanika en fazla nerelerdeymiş bir bakalım. Garanti de en fazla duruyor. Tabi Garanti bugün az bir şey ufak da olsa birazcık satış yapmış. Çok çok önemli mi değil. Hala 4 milyon lota yakın elinde duruyor. Sanika biraz uzun sürecek ama sabrın sonu iyi olacak. Dediğim gibi uzun sürecek. Sabırlı olmayan hiç bulaşmasın bu tarafa.
Alfas dediklerimiz hala geçerli. 248'in üstünü ben pahalı görüyorum. Şirket her ne kadar iyi bir şirket olsa da, iyi bir sektörde olsa da, gelecek adına umut verse de kısa vadede biraz temkinli olmakta fayda var arkadaşlar. 200'lere yakın olursa değerlendirilebilir mi? Neden olmasın diyebiliriz. Bir aşağı bir yukarı yaptırarak aslında birileri mal satıyor burada. Bugün kim almış, pardon kim satmış? Piramit, QNB, Oyak. Piramit ve Oyak topladıklarını satıyorlar. Info, Bizim ve Deniz üçlüsü de almış arkadaşlar. Biraz farklı böyle firmalar, aracı kurumlar gelip alıyor ediyor. Buradan da bir şeyleri anlamak lazım diye düşünüyorum. Bu yani orta uzun vadede pozitif olduğumuz hisselerden ama. HKTM 70'lere artık buradan bir kafa kaldırması gerekiyor önümüzdeki haftalar içinde. Kaldırdı, kaldırdı, kaldırmadı. Bilmiyorum ama çok şey olmayı da bilir. Biz bunu yani 15'lerden beri takip ediyoruz zaten. Ortalaması 20 ile 30 arası olanlar için çok korkutucu bir senaryo yok. 80'lerde bir maliyeti olan için de yine korkutucu bir senaryo yok ama daha yukarıdan olan varsa yani düşüşleri fırsat olarak görebilir. Tahta dolu çok dolu değil. Mesela bir hesaptan 2000 lot gelmiş almak istemiş. Yani bu tarz kapanış yapmış tahta tarafı. Ama bugün şöyle güzel bir durum var. İş yatırım ve tilki yatırım gelmiş mal almış bugün. Güzel. Bu iyiye sinyaldir. Bak tilki yatırım 68'den almış. Biz yani bu virmanlatmış mı kendine? Virmanlatmış bu bir yerden kendini. İkisinin almasını pozitif yorumlarız dostlar önümüzdeki hafta için. Aztek. Aztek ne yapmış? Artık 30'ların üstüne atıp tutunsan da hani biraz nefes alsan he Aztek olur mu? Bilmem. Olacak olacak. Tahta dolu orta dolulukta kapatmış. Birçok noktada özellikle 30'un üstüne 30'lara yaklaştığında bir satış baskısı geliyor. Normal. Satan da bak bu. Tilki. Bu hafta 2-3 gün aldı. Geldi bir tık üstlerden biraz biraz verdi. Önümüzdeki hafta artık 30'ların üstüne atmasını bekliyoruz. Evet, en fazla eleştirisel yazılan kağıt obase. Obase burada dipte biraz akümüle olacağı benziyor arkadaşlar. Sabrı olan devam edebilir. Sabrı olmayan kol kesebilir. Ortalamam benim idare eder diyenler bu seviyeleri değerlendirebilir. YTD. Tahta dolu düştükçe alırız diyor bu tahtada. Ne hikmetse. Ve Aztek'te olduğu gibi Obase'de de Bank of America satmış. Halk Deniz garanti almış. Benzer satıcılar, benzer alıcılar var arkadaşlar. Aztek ve Obase'de. Korele gidiyorlar. Hatırlarsınız bu Aztek Obase ilk halka arzında ben katıl üyelerimiz hatırlar aslında bunu. Aztek mi Obase mi diye bir şey yapmıştık. Ben hangisini daha iyi görüyorum diye. Ne demiştik? Aztek demiştik. Fiyatlamalarda o gösteriyor ama Obase'de yine dediğimiz rakamlarda beklentimiz mevcut. Her ne kadar ters düz yazsalar da Obase'yi biz 13'ten beri takip ediyoruz aslında.
Arkadaşlar yeni gördükleri için öyle yazıyor. Kroplast orta uzun vade pozitif olduğumuz güzel bir hisse. Meşhur lafımızı söylerim. Markette çöp poşeti 30 TL, hissesi 10 lira. <laughs> Neyse. Bugün gelmiş Bank of America ve İş Yatırım almış. Güzel. Alırlar. 11'lerde sattılar, gelip buradan alıyorlar. Hatta 9.90'lı rakamlar diyorduk. Bak bugün 9.60'lara kadar iğne atmış. Bak sıfır alım. Hiç kimse alamamış. Normal böyle. O salar atarlar. Çünkü alamaz. Emir girmezse alamaz ama oralarda iyi fırsattı. Segyo. 3'ün üstünde misin? 3'ün üstünde. Bu 3'ün bak dikkat ediyorsan tam o 2.73'te toplanıyor dedik. 3'ün üstüne attı. 3'lerde birileri zorluyor. Hani aşağıdan alanlar satsın, bu daha gitmeyecek mi falan gibisinden. Birileri zorluyor. Tahta doluluğu güzel. Bankof aldı, şimdi satmış. Burada garantiye muhtemelen A1 Kapital Garanti Info üçlüsü almış. Bankof'un elinde hala mal var mıdır? Hala mal vardır. Gel bakalım. Bak üçüncü hala 400 bin lot mal var. Normal klasik Bankof. Pozitif olduğumuz hisselerden 3'ün üstünde kalma şartıyla. Segyo'da tamam. Bir de Kiler Holding'in şu tacirler hala tutuyor mu? Bir ona bakalım. Kiler Holding'de tacirler hala tutuyor mu? Çok azıcık bir satış yapmış. Yani 20 milyon lotu hala tutuyor elinde. Güzel. Okey. Durum iyi. Durum bu arkadaşlar. Önümüzdeki hafta için Söke Un halka arz var. Kanalda izleyebilirsiniz. Hatta hafta sonu yine bir şey yapmaya çalışacağım onlarla ilgili. Aynı zamanda Astor Enerji kanalımızda yüklü. Onu da izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, bizleri Twitter'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bedava Midas yatırım var açıklama kısmında. Onu da unutmayın. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.